Merhabalar, ben Uğur Çetin. Sum Haşere İlaçlama, Dezenfeksiyon ve Fumigasyon Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin sahibiyim. Evet, hamam böcekleri. Bu hamam böcekleri evimizin ortakları. Evimize gelen misafirlerin ortakları. Hamam böcekleri genellikle mutfakta dolaplarımızın arka kısımlarındaki sürekli yemek pişirdiğimiz için bir buharlaşma olur. Buharlaşmadan dolayı dolap arkalarımızda genellikle mantarlaşma olur, küflenme olur ve hamam böcekleri orada ağırlıklı durur ve çoğalır. Tabii bu hamam böceklerinin çoğalmasında dışarıdan uçarak gelen de olabilir. Ya da biz bir koli almışızdır. Bize kargo ile gelmiştir. Kargodan gelen malzemenin kolinin içinde de görebilirsiniz. Belki koliyi boşaltmışsınızdır ama kolinin içinde bir şey görmüyorsunuz ama koliyi şöyle yırttığınız zaman içi damarlı olduğu için orada yumurta bırakmış olabilir, gizlenmiş olabilir. Oradan da çıkabilir. Bunu genellikle evlerimizde koli tutmayalım. Torbalı şeylerde dursun. Daha makbul olur. En azından koli nemlendiği zaman ya da ıslandığı zaman kendi kendine de böcek üretebilir. Bunları göz ardı etmememiz lazım. Lavabo altlarındaki gırtlak borulara da dikkat etmemiz lazım. Çoğu evin gırtlak borusu lavabo altından direkt bağlantılıdır. O logara bağlıdır. Direkt logarda belediyeler sıktığı zaman hayvan yukarı kaçar, bulduğu noktadan çıkar. Fare için de geçerli bu. Fare eğer gırtlak borunun düzse o oraya kadar gelir. Ve orada ben lavaboda metalin kemirdiğini çok gördüm farenin. Yani oraya kadar geliyor, o kokuyu alıyor. En çok da vanilya kokularını pasta yapıldığı zaman fındıklı, kabuklu şeylerimizi evlerde tutmayalım. Artık fare eskiden birinci, ikinci kata kadar çıkıyordu. Şimdi fare 14. kata kadar çıkıyor. Düz duvara bile tırmanabiliyor hayvan. Onun için biraz temkinli olmak lazım. Bazı şeylerimizi kutulu şeylerin içinde bulunduralım. Yani bazı hamam böceklerine ve fareye meyal vermeyelim. Hamam böceği 6 ırktan 5000 tane değişik şeyi vardır. Kardeşleri vardır. Değişik değişik. Alman hamam böceği, Amerikan var, Oriental var, uçanı var.
Uçmayanı var, sarı renkte olanı var, siyah renkte olanları var. Yani bunlara dikkat edelim. Ve hamam böceğin kesinlikle üstüne basmayalım. Bastığımız andan itibaren terliğimize ya da ayakkabımıza yumurtası çıkıyor. Ve biz bunu evimize getiriyoruz. Bir şey gördüğünüz zaman lütfen peçete ile alıp öyle imhasını yapın. Teşekkür ederim.